Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iki tane önemli sıfatı işleyeceğiz. Bunlardan birincisi exact, yani birebir aynı, tam, kesin anlamına gelen sıfat. İkincisi de dark, yani karanlık, gizli, kötü veyahut da esrarlı anlamına gelen sıfatlardır. Öncelikle dark'la başlayalım. He prefers dark coffee without sugar. He prefers, o tercih eder. Neyi tercih eder? Dark coffee. Yani koyu kahve tercih eder. Nasıl? Without sugar, şekersiz olarak. He told a dark joke that made everyone uncomfortable. He told a dark joke. O kötü bir şaka yaptı. Çok çok kötü bir şaka anlattı. That made everyone uncomfortable. Yaptığı şaka herkesi rahatsız etti. Uncomfortable, rahatsız etmek anlamına geliyor. The house looks dark from the outside. The house looks dark. Ev karanlık görünüyor. Nereden? From the outside. Dışarıdan. Ev dışarıdan karanlık görünüyor. The room suddenly went dark. The room, oda, suddenly, birdenbire, went dark, birdenbire karardı. The house became dark after sunset. The house became dark. Ev birden ev karanlık oldu. Ne zaman? After sunset. Güneş battıktan sonra ev karanlık oldu. Dark feelings can be hard to explain. Dark feelings, yani kötü duygular, can be hard to explain. A- açıklaması zordur. The city looks different in the dark. The city looks different. Şehir e, farklı görünüyor. Ne zaman? In the dark. Karanlıkta. Şehir karanlıkta farklı görünüyor. The street was dark and quiet. The street, yani sokak, was dark, karanlıktı, and quiet, ve sessizdi. The dark sky was full of stars. The dark sky, yani karanlık gökyüzü, was full of stars. Yıldızlarla doluydu. He entered the dark room carefully. He entered, o, o girdi, giriş yaptı. Nereye? The dark room. Karanlık odaya girdi. Nasıl bir şekilde? Carefully. Dikkatli bir şekilde. O dikkatlice karanlık odaya girdi. The cinema was dark during the movie. The cinema was dark. Sinema karanlıktı. Ne zaman? During the movie. Film sırasında. Film sırasında sinema karanlıktı. He had dark hair. He had. O sahipti. Neye sahipti? Dark hair. Yani koyu bir renge, koyu bir saç rengine sahipti. She painted the walls a dark color. She painted. O boyadı. Neyi boyadı? The walls. Yani duvarları boyadı. Neye boyadı? A dark color. Yani karan, koyu bir renge boyadı. His past was dark. His past. Onun geçmişi. Neymiş? Was dark. Karanlıktı. Onun geçmişi karanlıktı. He carried a dark, dark secret. He carried. O taşıdı. Taşıyordu. Ne taşıyordu? A dark secret. Karanlık bir sır taşıyordu.
The dark night was silent. The dark night. Karanlık gece. Neymiş? Was silent. Sessizdi. Karanlık gece sessizdi. She ate dark chocolate. She ate. O yedi. Ne yedi? Dark chocolate. Yani koyu renk çikolata yedi. The wine was dark red. The wine yani şarap neydi? Was dark red. Koyu kırmızıydı. Şarap koyu kırmızıydı. The tea was dark and strong. The tea was dark. Yani çay demliydi veyahut da koyuydu, koyuydu. And strong ve keskindi. The play had a dark ending. The play, oyun, yani tiyatrodaki oyun had a dark ending. Karanlık bir so- sona sahipti. The castle had a dark history. The castle yani kale had a dark history. Karanlık bir e, tarihe sahipti. The uniform was dark blue. The uniform yani üniforma was dark blue. Koyu mavi renkteydi. The room was dark without windows. The room was dark. Yani oda karanlıktı. Without windows. Penceresiz. Ayrıca penceresizdi. Penceresiz, penceresiz oda karanlıktı. The phone screen was too dark to read. The phone screen yani telefonun ekranı was too dark. Ee, çok e, karanlıktı. Ne için? To read. Okuyabilmek için. Okumak için telefonun ekranı çok karanlıktı. Şimdi Dark'ı işledik arkadaşlar. Şimdi de exact'a geçiyoruz. Exact'ta birebir aynı, tam kesin anlamına geliyor. She gave the exact amount of money. She gave. O verdi. Neyi verdi? The exact amount of money. Yani tam miktar parayı verdi. Do you know the exact time? Do you know? Biliyor musun? Neyi? The exact time. Tam e, e, zamanı biliyor musun? Tam ta, e, tam saatini biliyor musun? She arrived at the, at the exact hour. She arrived. O ulaştı. Ne zaman ulaştı? At the exact hour. Tam saatinde ulaştı. I can't remember the exact year. I can't remember. Ben hatırlayamıyorum. Neyi? The exact year. Tam yılını hatırlamıyorum. She found the exact address. She found. O buldu. Neyi buldu? The exact address. Tam adresi buldu. I can't recall the exact place. I can't recall. Ben hatırlayamıyorum. Neyi hatırlayamıyorum? The exact place. Tam yerini hatırlayamıyorum. He provided the exact details. He provided. O sağladı. Neyi sağladı? The exact details. Yani tam detayları sağladı. Tam, tam detayları verdi. She gave the exact answer. She gave. O verdi. Neyi verdi? The exact answer. Tam cevabı verdi.
She found the exact answer. She found. O buldu. Neyi? The exact answer. Tam cevabı buldu. He gave the exact explanation. He gave. O verdi. Neyi verdi? The exact explanation. Tam açıklamayı verdi. Tam açıklamayı yaptı şeklinde söyleyebiliyoruz. I don't know the exact time of the meeting. I don't know. Bilmiyorum. Neyi bilmiyorum? The exact time of the meeting. Toplantının tam zamanını bilmiyorum. She gave me the exact address. She gave me. O bana verdi. Neyi verdi? The exact address. Tam adresi verdi. Can you tell me the exact reason? Can you tell me? Bana anlatabilir misin? Neyi anlatabilir misin? The exact reason. Tam sebebi anlatabilir misin? Tam sebebini bana anlatabilir misin? I can't remember the exact date. I can't remember. Ben hatırlayamıyorum. Neyi hatırlamıyorum? The exact date. Tam tarihi hatırla, tam tarihini hatırlayamıyorum. That answer is not exact. That answer. Yani o cevap is not exact. Tam değil, kesin değil. The police need the exact location. The police need. Yani polisin ihtiyacı var. Neye? The exact location. Yani tam lokasyona, tam yer, yerine ihtiyacı var. Tam lokasyona ihtiyacı var. The map shows the exact position. The map yani harita shows gösteriyor. Neyi? The exact position. Yani tam konumu gösteriyor. The teacher wants the exact answer. The teacher yani öğretmen wants istiyor. Neyi istiyor? The exact answer. Tam cevabı istiyor. Yani tahmin, tahmin yapıl, yapılmasını istemiyor. Tam cevabı istiyor. She remembered the exact words. She remembered. O hatırladı. Neyi hatırladı? The exact words. Tam kelimeleri hatırladı. The scientist needs exact data. The scientist yani bilim adamı needs ihtiyaç duyuyor. Neye ihtiyaç duyuyor? The exact data. Yani tam verilere ihtiyaç duyuyor. He needs the exact location of the file. He needs. O ihtiyaç duyuyor. Neye? The exact location. Hani tam lokasyonuna ihtiyacı ihtiyaç duyuyor. Neyin tam lokasyonu? Of the file. Dosyaların. O dosyaların tam lokasyonuna ihtiyaç duyuyor. She wants an exact explanation. She wants. O istiyor. Ne istiyor? An exact explanation. Yani tam bir açıklama istiyor.
The calculation must be exact. Calculation. Yani hesaplama must be exact. Tam olmalı, olması gerekiyor. Hesaplamanın tam olması gerekiyor. He provided exact information. He provided. O sağladı veyahut da verdi. Ne vermiş? Exact information. Tam bilgi vermiş. O tam bilgi sağladı veyahut da tam bilgi verdi. Evet arkadaşlar, bugün iki tane e, çok kullanılan sıfatı işledik. Bunlar birincisi exact, yani birebir aynı, tam kesin anlamına gelen sıfat. İkincisi de dark, daha çok karanlık, gizli, kötü, esrarlı anlamına gelen sıfatlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.